Ayrımız yok sevgilim, bizi bundan sonra mutluluk ifade ediyor. Bırak bizi kendi halimize, aşkla borçlu kalmayalım.
Yılmaz ve Çelik aileleri olarak birbirinizle evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve evlenmek için ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmeye engel bir halinizin olmadığı anlaşılmıştır. Bir kere de sayın şahitlerimizin ve bizlerin huzurunda söyleyiniz. Siz Sayın Nesil Yılmaz hiç kimsenin tesiri altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Seçkin Çelik Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Bir şartla. Gelsin şartım. Evet.
Peki siz Sayın Seçkin Çelik hiç kimsenin tesiri altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Nesil Yılmaz Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Tabii ki şart var. Sonra vazgeçeceğim ama tabii. Tekrar Fenerbahçeli olduğunu kabul ederse. Demeyeceğim tabii ki. Evet.
Bizlerin de sayın şahitlerimizin huzurunda kabul ettiğinizi beyan ettiniz. Bu törenle birlikte şu andan itibaren aile birliğiniz kurulmuş bulunmaktadır. Ben de Sayın Belediye Başkanımız Adnan Çiçek Bey'in bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Bir ömür boyu sağlıklı ve mutluluk dolu günler diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Benim umurumda değil, sen al şunu.
Cüzdanı al da dedim Nesile ver.